Bütün hikaye dedem ve babaannem arasındaki tartışmada başladı. Dedemin son zamanlarda gün yüzüne çıkardığı sır, bildiğim ve inandığım her şeyi alt üst etti. Ve ben o günden sonra aileme dair tüm gerçekleri yeniden öğrendim.
Az niye bu? Babacı domon. Tika domonu düşmüş ben sarbana ciran ben niye Türkiye? Türkiye'ne tokote, ti sonra kilise. Sarbanı Türk o. Niye sonra kıtı sonra kilise?
Şimdi, şimdiye kadar bir Türk biliyorlarsa bundan sonra da Ermeni bilecekler, Hristiyan bilecekler.
Ya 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 çıkarırdık.
Kökümüz bu diyeceksin, çekinmeyeceksin, konuşacaksın. Ha, kimse aslını sen inkar etmeye ne gerek var?
Ne ne az ne son ne kasikim ne takim.
Aslım bu, annem babam bu, dön, büyüklerimiz bu.
Az aslı inkar nikem. Engiyorsun pilim ra nimistan bera.
E, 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 tamam.
Pilim ne vakit ki nara na lazım nara. Niye va?
E, bilmiyorsa e, sö- söylememiş ama işte günahta kalmışlar.
Tışeriyor ra.
Ben diyorum günahta kalmayalım. Elimizden geldiği kadar çocuk çocuğa bir şey gösterelim.
Günah değildir. Büyükler göstermedik, ben de evlatlarıma gösteririm.
E, tamam büyükler büyükler yapmamışlar o zaman o, o, o zamanın dönemi öyleymiş. Annemle babam bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar kendi kimliklerini saklıyorlar. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Dersim katliamı olmuş. Ölenler ölmüş, kalanlar sürgün etmişler. Babam onları da Kütahya'ya sürgün etmişler. Ben de bin dokuz yüz kırk doğumlu olduğum için sürgünde dünyaya gelmişim. Sürgünde birkaç sene kaldıktan sonra tekrar Dersim'e dönüş yapıyorlar. Çok zebillik görüyorlar, fakirlik görüyorlar. Çok fakirlik çektiğimiz için yok, gelirimiz olmadığından okulu bitiremedim. Üçüncü sınıftan ayrıldım. Terzinin yanına girdim. Terziliğe devam ettim. Terzilikte çıraklık yaptım, çalıştım. İş yapıyorsun, gelen adam Ermeni diyor. Giden adam Ermeni diyor. Yani her kelime başında Ermeni diyordu. Yani rahat, huzurlu bir çalışmamız olmuyordu yani bizim orada. Dükkan açtım, işim güzel, müşterim iyi, güzel oluyor ama o leke üstümüzde, o damga üstümüzde Ermenidir, Ermeni deyince bir türlü bir tarafta iş yapamıyorduk, bir şey çıkaramıyorduk yani.
Annem babam Ermeni olduğu halde öldüklerinde e, zorunlu olarak Müslüman mezarlığına defin ettik. Dedim çıkayım gideyim dedim, kurtulayım hiç olmazsa rahat edeyim ama geldim buraya, burası daha berbat oldu. Bu sefer de Dersim'den gelmiş bunlar diye, Alevidir diye söylüyorlardı. Cuma günü oluyordu. Herkes sıradaki esnaflar hep camiye gidiyorlardı. Ben de zırzop orada tikelip kalıyordum. Bunlar Alevi diye bu sefer de o hadise çıktı. Burada da huzursuz olmaya başladım.
Bir insana bir ad takarlar gibi ad taktılar bize. Baktık olacak değil, mecbur şimdi Müslüman olduk. Sanki bir suç işlemişiz gibiydik. İlk kırım baskın geldi ya bize. Bir daha korkuyorum bir daha olur diye baskı yaparlar diye. Şimdi mecbur Müslümanım. Baskı yapılır diye. Şimdi Müslümanım da baskı yapamazlar.
Hala şimdi torunlarımıza, çocuklarımıza bir mevzu yerine geldi mi? Ya Ermenidir. Ya be oğlum, Müslümanım da bana niye Ermeni diyorsun? Seni de Allah yaratmış, beni de yaratmış. Ben demiyorum ki ben Ermeniyim. Dedem dedesi oymuş, dedem oymuş ama şimdi ben Müslümanım elhamdülillah. Mahvetmişler. Toz toz.
Acı biber ver sen. yetmiş bir yaşında vaftiz oldum ve babam onlar kimliklerini, kendi kökenini, kendi kimliklerini inkar ettiler bizden. Bize bildirmediler. Ben de kendi çocuklarımdan inkar ettim. Ve bundan sonra çocuklarım, torunlarım ve kendi kimliklerini, kendi kökenini, kendi dinini sürmeye başlasınlar. Yolunu kaybetmesinler. Öğrensinler. Kendilerine vasiyette bulundum. Söyledim kendilerine.
Az nêson, ti so. Ti so kilise, son camî.
Bu, bunun, bu, bunun bir şeysi yok.
Tornê ma estê, domanê ma estê, peyde ti nêvana, do, na domanê ma bîyê se vanê, çi gonê na doman?
Ya çoluk çocuğun niye aç kalsın?
Sar vanê nê Tirkî, sar nêzono ke ti Ermenî ya.
Niye, niye aç kalacak bir, aç kalacak bir durumu yok sen çoluk çocuğundan niye, niye aç kalacak?
Kes nêzono ke ti dînê ho vurno to.
Yani şimdi bu Türkiye'de sırf sen mi Hristiyan olacaksın? Tonlarca Hristiyan var. Aç mı kaldı?
Beni az nêson, nêben.
Susuz mu kaldı? Herkes kendi yolunda, kendi şeyinden, kendi işine, kendi gücüne bakıyor. O eskiden de baskı yapıyorlardı, bilmem ne yapıyorlardı.
Az nêson, nêben.
Kimliğimi değiştirdikten sonra bu sefer de e, çevremizdeki yakın akrabalar, öz ablamın çocukları benden yüzünü çevirdiler. Vay efendim dayı sen dinini niye çevirdin? Kökenin bu değil mi? Bu. E siz ne inkar ediyorsun? Ne kızıyorsun bundan benden şey etmek? yetmiş bir yaşından sonra olmuşum. Çocuklarıma, torunlarıma öncülük yapıyorum. Kökenini inkar etsinler, kimliklerini inkar etsinler diye kendilerine söyledim. Yok dediler. Yani en yakın akraba, ablamın çocukları benden küstüler, gelip gitmiyorlar. E, kimliğim değiştiği için bir eczaneye gidiyorum, bir devlet dairesine gidiyorum. Ondan sonra bakacaklar kimlikte olan ha bu Hristiyandır, Ermenidir diye kendi kendime bir kuşkulanıyorum. İçimde bir korku var. Bir korku girmiş içerimize yani. Korku girdiği için insan çekingen kalıyor. Bir devlet dairesine gittiği zaman serbest konuşamıyor. Serbest şey demiyor. Acaba bir şey diyecekler mi, demeyecekler mi diye insan tereddütte kalıyor.
bin dokuz yüz doksan sekizde gittim Karacaahmet'te mezarlık aldım. Yaptırdım iki katlı, taşlarını maçlarını yaptırdım. Babaannenin ismini de yazdırdım. Kendi ismimi de yazdırdım. Niçin yaptım dersen içimde korku vardı. Kimliğime döneceğim umudum yoktu. Dedim her ihtimale karşı gideyim Karacaahmet'te bir mezarlık alayım, yapayım dedim. Yaptım, hazırladım. Karacaahmet'te yer alınmış. Onu iptal edeceğiz.
İptal niye son Karacaahmet mezarlığını uzarır.
Güzel. Allah gece Allah gecinden versin. Yarın bir gün öleceğiz. Ondan sonra yerimiz belli olsun. Gideceğimiz yer belli olsun. Çocuk, çoluk çocuk güzelce mesela bilsinler.
Belli ben az. Tisi bir Karacaahmet az Ti sona kilise, ti bana son kilise, ti soğuza.
Karacaahmet'e gidemezsin.
Az son kilise, kilise niye ti? Az son Karacaahmet.
Ben ip ben ip bağlayayım seni getireyim, kilise mi getireyim, sen mi bana ip bağlayasın, Karacaahmet'e çekeceksin ya?
İp değil, bir, sen geleceksin buraya, sen geleceksin camiye.
<laughs> Ya budur ya. Mecburen oraya bağlanacağız yani. Gidemem ben oraya. Ben, ben oraya gidemem.
Gelmesin, ben de gelmem.
Uğur oğlum gelsen ya aramıza gelsen sen de gel çık da.
Uğur gel yavrum, neredesin? Gel yanımıza. Geldin yanıma, gel otur, kurban olurum. Canım kaydı.
Կացեք բերեք չիֆտ մտատրակ, կացեք բերեք չիֆտ մտատրակ, օրգագովե մեր թագվորը, օրգագովե մեր թագվորը։ Կացեք բերեք չիֆտ մբիլբիլ, կացեք բերեք չիֆտ մբիլբիլ, օրգագովե մեր թագվորը, օրգագովե մեր թագվորը։
Կացեք բերեք չիֆտ մկակավ, կացեք բերեք չիֆտ մկակավ, օրգագովե մեր թագվորը, օրգագովե մեր թագվորը։